Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hovercraft adlı bir tane oyun oynayacağız. Aslında oyunu indirmesi çok kolay. Hc takivon yazıyorsunuz. Daha doğrusu HC de yazabilirsiniz. İkisinden birisini yazabilirsiniz. Ben şimdi bir buraya basıyorum. Oyuna başlıyorum. Oyun çok kolay. Bak. Evet. Parçam gitti. Aman ölme. Burada patron girişi oluyor. Patron girişi demişim bu. Oluyor. Ama patron girişi
Anne bir an.
neden bekleyeyim ya? Video çekiyorum. İnsanlar rahatsız ediyorsun. Tamam. Kardeşim benim sesimi yayındırıyordu. Ne lazer atıyorsun? İkisini de kurdum. Oğlum. Adam. Oğlum kontrolleri zor. Vallahi zor. Kontrol zor. Bugün büyük annem geri gidecek. Video çekmeyeceğim ondan dolayı. İlk önce
Neden? Lan neden?
Ama büyük anne de internet istemiyor. O yüzden video çekebilmeyeceğim. Telefonumu yanımda
Oynayabilirsin ya.
Oyun oynayabilirim ama video çekebilmeyeceğim. Çünkü internet istemiyor orada.
Biliyorum zaten.
Evet.
Büyük anneme eski telefonu değil, babam getirmiş telefonu verdi.
Eski telefon.
Büyük annemin telefonu da.
Ne diyorsun? Neyse oyunumuza devam edelim. Ama Mustafa şeyler gelmiyor. Normal. İşte patron gelişi geldi o. Patron gelişi en çirkin şey. Gereği böyle. Kakarlı makarlı.
Tom top.
Ana.
Tom top.
Oğlum. Sen Tom. Tom de olur.
Top.
Gel buraya.
Top.
Anam. Anam.
Kurtuluş. Anam. Dedim patladı. Şöyle öleyim ya. O araba takla attı. Yani araba sürürken çok yansam. O zaman bu nasıl? Aa, havaya uçtum. Evet, yandım, şey yapamadım. Yalandayabilmedim. Tamam arkadaşlar, bugünkü video bu kadar olsun. Umarım abone olup yorumlarda kalp atmayı bir de yorum yazmayı unutmayın. Zil tuşuna basın, abone olun, like atın. Bay bay, hoşça kalın.